Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar e, şimdi kısa bir video çekeceğim. Neden kısa bir video çekeceğim? Hem bu arada da kargomu da hazır edeceğim. Çünkü çok geç kaldım arkadaşlar ya. Bakın karanlık oldu. Bu bizim saatlerimizin beş buçuk. Ee, sabah sekiz, akşam beş buçuk olmuş olması hiç iyi olmadı. Ee, bunları kime hazırlıyorum? Bunları Gönül Sarayım adıyla Instagram hesabı olan arkadaşa hazırlıyorum arkadaşlar. Ee, şöyle bu istediklerini, o köşeden kırıldı. Yani saksı kırıldı, bakın şurası. Ondan sonra Gönül Sarayımı hazırlıyorum. Ee, yani daha devam edeceğiz. Sen bilirsin kargosu gibi bir şey istedi. Ee, sen bilirsin kargosu dedi, istiyorum dedi. Fakat işaretlediklerinde arkadaşlar bunlar da var. Çünkü bildiğim kadarıyla Sevgi Hanım'ın, Sevgi Kılıç ismi, Sevgi Hanım'ın bitkileri vardı. Şunlardan falan var diye yazmış. Şunları da koymuş. Şunlar e, başka arkadaşa gidecekti arkadaşlar. Bunları ben dün öyle bir dalgınlığıma, şaşkınlığıma geldi ki bunları ben e, göndermemişim. Yarın inşallah hepsini kargoya vereceğim. Gardırop hesabından almıştı arkadaş. Şimdi arkadaşlar eğer zaten sen bilirsin kargosu yaparsam sizsiz yapmak zorunda kalacağım. Çünkü e, sizinle yani video çok gecikmiş olur. Çok uzun bir video da yapmamış olacağım. Şöyle arkadaşlar bitkilerimi yine bir göstereyim. Hepsi satılık. Bakın suladıkça nasıl açılmış, nasıl güzelleşmiş. Bakar mısınız arkadaşlar? Bunların şöyle çok bir avantajı var. Aa, bakın kamp ateşi buradan büyümüş. Bakın e, seraya gittim ya arkadaşlar. Seraya gittiğimde bakıyorum o bitki bende var, bu var. İşte böyle e, ayırabiliyorum ya, o kadar hoşuma gitti ki aa dedim. Bitkiler birikince seradan alacaklarım azalmış oluyor demek ki diye çok sevindim. Bugün bunlar yağmur suyu da aldılar. Yağmur sularını da alınca o kadar güzel gelişmiş, genişlemişler ki bayıldım arkadaşlar. Çünkü e, birçoğu köksüz, köksüz olarak buraya koyduk. E, şöyle Büyüsün diye hepsinin gözüne bakıyorum. Büyüsün diye böyle hepsine arkadaşlar. Bakın şurada da küçük bir mantar olmuş. Bakın arkadaşlar mantarı. Ay bayağı da bir güçlü bir, biliyor musunuz, yeme mantarlarından. Bakın bu yenilen mantarlardan arkadaşlar. Şöyle. Aa, çok ilginç. Öyle bir mantarı da var. Bence o torf, torfla gelmiştir. Çünkü ben bunu yaz başında torf ekim dikimi yapmıştım. Torf koymuştum yani. Ee, saksılarım biraz azaldığı zaman inşallah e, yine kompost hazırlamasını yapacağım. Şöyle de bir şey var. Ee, buna da çok şey, bundan sonra çok dikkat edeceğim arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz birçoğunun kellesini aldım ve kellesini kiminin de yaprağını almak zorunda kaldım arkadaşlar. Ee, bundan sonra evet kellesini alacağım. Çok fazla yaprak almayacağım. Çünkü yapraktan fire verme olayı çok fazla oluyor. Ee, bu da insanı gerçekten canını çok sıkan bir durum oluyor. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Bitkim küçülüyor. Bitki küçülmüşken yaprağı da kaybediyorsun. Çünkü şu perlenin mesela, perleyi ben alsam şimdi tepesini veya bunları e, pulvinataları alsam bitkim küçülecek. Büyümeme ihtimali, yanma ihtimali de var bitkilerin. O durum çok kötü. E, bundan sonra dedim kendi kendime bu duruma dedim dikkat edeceğim. Mesela şu balde büyüdü. Onun sadece kelle kısmından alacağım arkadaşlar. Buna karar verdim. Ee, benim de bakın şöyle öyle kolay kolay yaprak almayı düşünmüyorum. Şunu da şuraya koyayım. Niye oraya sıkıştırmışım onu? Balde. Şuraya koymuşum arkadaşlar. Aa, geçenlerde şunu sormuştu bir arkadaş. Yok demiştim direkt. Varmış bakın burada bir tane. Ama bir taneymiş, onu da zaten gönderemezdim. Çünkü kendi bitkilerimi üretiyor olmak da çok iyi oluyor.
Şimdi arkadaşlar şurada birkaç tane bitkilerimi de düzene koyarken fotoğrafını da çekip atıyorum ya, düzene koyarken hem size söylemek istediğim bir şey var. Ee, ben yıllarca kendi Rabbim bana kendi hobim ile para kazanmayı nasip etti. Yıllarca kendi hobimle arkadaşlar para kazanıyordum. Yani şu anki yaptığım iş, öyle söyleyeyim, hobimdi. Şimdi şu anda e, bizim saatlerimiz değişti. Sabahtan arkadaşlar beş buçukta, pardon, sabahtan beş buçuk altı gibi uyanıyorum. Kalkıyorum, işte evi barkı bir yoluna koyuyorum. Evi barkı yoluna koyduktan sonra da e, direkt işte saat yedi buçuk gibi çıkıyoruz. Çocukları okuluna bırakıyoruz. Ondan sonra eşim beni okula, kendi iş yerime bırakıyor. Ondan sonra okula geçiyor. Saat yedi buçukta kalkıyorum arkadaşlar ve akşam saat yedi buçuğa kadar, düşünün, saat yedi buçuğa kadar başlıyorum uğraşmaya. Ee, gerçekten bu beni böyle fiziksel anlamda ve evim konusunda ve kanalım konusunda yormaya başladı. Ee, ama Allah-u Teala'nın kapıları çok. Herkese kapı açan Rabbim bize de bir kapı açar. Bir şey olur. Mutlaka bir şeyler olacaktır arkadaşlar. Yani bize de yardım edecek. Ya ben bilmiyorum bu saatler konusunda nasıl yapacağız, nasıl olacak, ee, yetişebilecek miyiz? Bu konularda çok endişeliyim. Şimdi arkadaşlar Sevgi Kılıç Hanım'dan ben haber bekleyeceğim. Instagram'dan kendisine yazdım. Bu ara bu arada benden bitki almak isteyen arkadaşlar sukulentler ve kaktüsler Instagram hesabından bana yazabilirsiniz. Ben size dönüş yaparım. Ve şöyle arkadaşlar, bu bu akşamki göndereceğim kargonun gardırop hesabıyla şöyle bitkiler, şöyle küba keki verigatası ve yine verigata bu arkadaştan koydum. Ee, şunlarda perle yaprakları, perlelerim yok arkadaşlar, bitmiş. Sadece iki yaprak, bakın bebek yaprak.
İki tane koydum. Şimdi bunların paketini yapacağım. Bun, bu arkadaştan haber bekleyeceğim. Bakayım daha ne alacak. Sen bilirsin kargosu gibi istiyordu zannedersem. Eğer sen bilirsin kargosu gibi de gönderirsem bunun videosunu yapamayacağım. Çünkü akşam olmuş olacak. Bu videoyu da erkenden yüklemiş olmak istiyorum. E, çünkü arkadaşlar çok sağ olun. Allah razı olsun. Video atmadığım zaman merak ediyorsunuz. Diyorsunuz ki Fatma Hanım ne oldu? Bir şey mi oldu? Video atmadınız. Instagram'dan herkes yazmaya başlıyor. Arkadaşlar bir şey olmadı ama şu telefonu aldığım zaman ne kadar pahalı, işte neden bu kadar pahalı bir telefon aldım falan diye ben çok söylendim. Çok severim söylenmeyi. Ama inanın şu akşam videoları olduğu zaman kızım için diyorum ki Rabbim tuttuğunu altın etsin. Ümmeti Muhammed'in evlatlarının da benim de evladımın tuttuğunu altın etsin. Anne sen bu işi yapıyorsun, gece videoları çekiyorsun. Kaliteli bir video için bu telefon lazım. Hiçbir şekilde olmaz dedi. Ben dedim ki yok kızım, o kadar parayı veremeyiz yavrum. iki üç katı oldu biz aldıktan sonra ama. Sonra dedi ki anne dedi, bir karış çocuklar, para kazanmayanlar, annesinin babasının parasını yiyenler bu telefonu kullanıyor. Ne olursun ne olursun. Ben söylene söylene bunu aldım. Ama bu videoyu büyük ihtimalle kızım izlemeyecek de. Sonuna kadar izlemez, başlarına bakıyor arkadaşlar. Çünkü yani bu, bu hayatın içerisinde e, sadece bazen böyle topluca izliyor. Ama ben buradan Rabbim hepsinin de, üçünün de, tüm ümmeti Muhammed çocuklarının da yolunu, izini, önünü açsın. İsabetli kararlar verebilmeyi onlara da bizlere de nasip etsin arkadaşlar. Çünkü e, yani şu videoyu çekerken şimdi şunun yeşilini direkt olduğu gibi yansıtıyor olmaktan duyduğum mutluluğu inanın anlatamam. Gündüz modunda gibi çekiyor. Buradan da telefonumu çok met etmiş oldum ama inanın telefonun konuşmasına değil, sadece kamera görüntüsünü met ediyorum. Kızıma da teşekkür ediyorum. Rabbim önünü yolunu açsın. Sizin çocuklarınızın da hoşça kalın.